Bakın tekrardan bu ekstra kıyafetleri aldım ve o ekstra şapkayı aldım. Wow, bugün hava gerçekten çok güzel. Dağın zirvesi nasıl olacak çok merak ediyorum. Raylı araçlarla yukarı çıkacağız. Devam ediyoruz.
请推开通行。
谢谢。你的衣服很好看。Şimdi teleferikle tekrardan yukarı çıkıyorum. Merdivenlerden çıkmak gerçekten çok yorucu. Bakın buradaki maymunlar eşyalarını çaldılar.
你还敢拉出去就拆了。
Az önce eşyalarını çaldılar. Buradaki turistlerin, bakın burada yiyorlar.
我的可手
Ayıp değil mi ha?
我还没吃啊！
Ayıp değil mi? Normalde I Meydanı'ndayken herkesin eşyalarını çalıyorlardı ama burada ilk defa gördüm. Çünkü buradakiler daha nasıl söylesem, daha fazla utangaçlar ve bununla birlikte daha insanlardan kaçıyorlar ama az önce gördüğüm maymun grubu burada insanlardan yiyecek içecek çalıyordu. Şimdi burada dağda yol üzerinde ilerlerken birçok Qiang halkı mensubu insanla tanıştım. Onlara bazı sorular da sordum. Çünkü Qiang halkının aslında kendilerine ait bir dilleri var.
Dilleri olmasına rağmen kendilerine ait dillerini kullanabilecekleri, yazabilecekleri bir alfabeleri yok. Dedim bunları peki siz nasıl öğreniyorsunuz ve öğretiyorsunuz? Bana söyledikleri şey, yaşlıları, bu dili çok iyi bilenler burada bu Qiang halkının kullandığı dili nesilden nesile kendileri öğretiyorlar. Herhangi bir yazılı kaynakları yok ya da herhangi bir alfabeleri yok. Bir alfabeniz yok ve bir dil öğrenmek zorundasınız. Gerçekten zor olmalı. 这个 Böyle bir yere geldik. Nereye gideceğimizi ya da ne yapacağımızı bilmiyorum. Tamamen bizim için hazırlanmış bir gösteri tarzı bir şey var sanırım. Öyle düşünüyorum. Onların antik köyleri var. Burada insanlar hem turizmden hem de buradaki kurutulmuş etlerden genellikle para kazanıyor diye görüyorum. Ve bakın manzara bu şekilde. Ve ne ilginçtir. Bakın burada, wow. Bu görmüş olduğunuz sarı renkli şeyler mısır. Ve burada mısır kurutmaktalar. Bakın burada. Wow. 这里是什么？
这是参婚礼表演的场地。
Burası düğünün yapıldığı alanmış ve burada düğün yapılacak. İnanılmaz şaşırtıcı. 为什么有很多米？
这是之前有个风狮刨汤节在这里举办，然后所以这是一些风狮特的作物就囤放在这里的。
哦，在这里也有很多
嗯，对，这是玉米墙。
玉米墙，对。Şimdi bana sorabilirsiniz, Qiang halkı düğünlerini nerede yapıyor diye. Bu arkamda görmüş olduğunuz bu tarz alanlarda yapıyorlar. Bakın resmen bizdeki bizim Türk motiflerine, eski Türk motiflerine çok benziyor. Bu tarz el işlemeli yastıkları var, süslemeleri var. Her yerde arkamda görmüş olduğunuz bu duvarlarda mısır var. Mısırları oralara dizmişler. Burada bakın görmüş olduğunuz eski bir gelin arabası var. Bu genellikle Çin kültüründe çokça gördüğümüz bir şey. Size birazdan içini göstermek istiyorum. Nasıl gireceğim bilmiyorum. Beni çağırıyorlar. 你好，换衣服吗？好了。Kıyafetimi değiştirmek istiyorlar. O yüzden kıyafetimi değiştireceğiz. Ben de kabul ettim.
Kıyafetimi değiştirdiler. Bu kıyafetler Qiang halkının düğünlerde giydikleri kıyafet olduğunu söylediler. Ve bakın burada çeyizlik şeyler var. Gördüğünüz gibi. Altın mı bilmiyorum ama burada bilezikler var. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Sanırım hepsi düğünün bir parçası. Ve bana dediler ki aralarında bir tane kız seçmem gerekiyormuş. Ve o kızlardan birisi bütün düğün boyunca benimle birlikte olacakmış. Neden böyle bir şey var bilmiyorum ama sanırım bu onların kültürüne ait bir şey. Ve bana <laughs> kendileri seçtiler. Bana düğün boyunca eşlik etmesi için kendileri benim için bir kız seçtiler. Onunla birlikte bütün düğün boyunca birlikte olacağız. Bu şekilde Qiang düğününe hazır mısınız arkadaşlar?
先转一圈，
来，走走，
好，
来我。
挂红，先是红绫赛金龙，二兄弟来挂红，地堂前把礼献，好比豪杰为英雄。点上圣水，就是让人将圣水点在一对新人的额头上，祝愿一对新人在今后的日子里都能够遇难成祥，逢凶化吉。一对拜，请新郎新娘上前一步走，再拜。夫妻从后头，幸福到白头啊！那。
Az önce beni evlendirdiler. Gerçekten bu benim için bir sürprizdi. Bana normalde bir Qiang düğününe katılacağımı söylediler. Ve bu düğünde sadece onlarla birlikte dans edeceğimi söylediler. Ama bana bir sürpriz yaparak bu düğünü resmen bir Qiang halkının nasıl düğün adetleri olduğunu bizzat benim üzerimden gösterdiler. Ve şu an resmi olarak evliyim. <laughs> Şu an resmi olarak o gördüğünüz kızla bir Qiang kültürü, Qiang halkının adetleriyle evlendim arkadaşlar. Bize çok benzer yönleri vardı. Bizdeki aşık atışmasına benzer atışmaları vardı. Ki bu zaten en önemli noktasıydı. Buradaki aşık atışmaları gerçekten bu kültürün en önemli parçalarından birisi. Özellikle sahnede gelinle benim öpüşmemi söylediler. Ben birazcık utandığım için ne yazık ki öpüşemedim ya da karşı taraftaki kadını tanımıyorum çünkü sahneye çıkana kadar benim bu gördüğünüz kıyafetleri neden giydiğimi ya da burada ne için olduğumu söylemediler. Benim düğüne katılacağımı söylediler ama benim damat olacağımı söylemediler.
Anne, resmi olarak evlendim. Umarım affedersin. Şimdi burada herkesle birlikte, bütün düğün katılımcılarıyla birlikte düğün yemeği yiyoruz. Burada görmüş olduğunuz küçük bir restoran gibi bir yer. Burada düğün yemeği yiyoruz arkadaşlar. Bakın burada çorbamız var. Çorba dışında farklı farklı yiyecekler var. O zaman bize afiyet olsun. Burada insanlar karda oyun oynuyorlar. Bütün hepsi genellikle çocuklar. Hemen yanında ise bu şekilde yemek yiyen insanlar görmektesiniz. Bugün çok karlı değil hava çünkü hava çok güneşli ve sıcak.
Yol üstündeki bu yazıtta Xiongnu ve Qiangzu ile ilgili bazı şeyler yazıyor. Şu an zamanımız olmadığı için videosunu ve fotoğrafını çektim. Çevirisini ekleyeceğim aynı zamanda. Tarihte Qiang halkı ve Xiongnu'lar yani Hunlar arasında ilişkiler olmuş. Hatta birçok ilişki olmuş. Ki bence gerçekten bu ilişkilerin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Qiang halkının hatta bizlerle olan benzerliğinin sebebinin bu olduğunu bile düşünüyorum. Bye bye. Bye bye. Az önce yemekteki fıstıkları alıp maymunlara verdim. Maymunlara vermek için yemekte fıstıkları almıştım. Burada çok fazla maymun var biliyorsunuz. Yazıtta şöyle yazıyor. 5 barbar kavmi. 10 büyük ülke dönemi sırasında Qiang halkı, Hunlar, Xianbei ve diğerleriyle birlikte 5 barbar kavmi olarak anılıyordu. Li Xiong, Chengdu'da Qiang Han İmparatorluğunu kurdu. Fu Jian, Chang'an'da Ön Çin İmparatorluğunu kurdu. Daha sonra Yao Chang, sonraki Çin İmparatorluğunu kurdu. Lü Guang ise Gansu'nun Wuwei bölgesinde sonraki Batı Krallığını kurdu. Ve bunların hepsi Qiang halkının tarihindeki görkemli başarılarıdır. Bu yazıttan da anladığımız kadarıyla Qiang halkı ve eski Türkler, eski Hunlar arasında çok fazla ilişkiler olmuş ve onlar da biz Hunlar gibi, biz Türkler gibi barbar kavimlerden birisi olarak tarihe adını yazdırmıştır.
Hayatımda daha önce yaşamadığım çok ilginç şeyler deneyimledim. Resmen evlendim. Resmen bir damat oldum. Qiang halkının evlilik merasimlerine katıldım. Ve bu evlilik merasimini bizzat yaşadım kendim <laughs> deneyimleyerek. O yüzden dünyada, dünya üzerinde gelmeniz gereken ülkelerden birisi, mutlaka ziyaret etmeniz gereken ülkelerden birisi Çin. Ve buradaki muhteşem kültürleri rahatlıkla gezip doyasıya keyfini çıkarabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.